Utkan TV'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün 21 Ocak 2024 Salı. Hafta içi her gün saat 19'da YouTube hesabımızdan yayınladığımız, Avrupa'dan derlediğimiz haberlerle karşınızdayız.
Ailenizle Türkiye'ye gidiş ya da Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Almanya ve Avrupa haberlerini sunar. Almanya'da göçmenler için aile birleşimi askıya alınıyor. Türkiye'den evlenip gitmek zorlaşıyor. Türklere kötü haber, evlenerek Almanya'ya gitmek hayal oluyor. Almanya'da 23 Şubat seçimlerinde iktidara gelmesine kesin gözüyle bakılan Hristiyan Demokrat Birlik, CDU, ülkede yaşayan göçmenlerin aile birleşimini yasaklamayı düşünüyor. Parti öncelikli olarak iltica edenlerin aile birleşimini önlemeyi ve ardından tüm göçmenlerin aile birleşimi süreçlerini tamamen yasaklamayı gündemine aldı. Almanya'da Hristiyan Demokrat Birlik, CDU ve Hristiyan Sosyal Birlik, CSU, göç politikalarını sertleştirerek seçim kampanyalarını sürdürüyor. CDU Grup Başkan Yardımcısı Jens Spahn, aile birleşimi konusundaki tutumunu açık bir şekilde ortaya koydu. Spahn, Almanya'ya aile birleşimi yoluyla göçün tamamen askıya alınmasını savundu. İppen medyaya konuşan Spahn, toplum olarak sınırlarımızdayız. Bu nedenle aile birleşimini askıya almak önemli bir tedbir dedi. Aile birleşiminin tamamen mi askıya alınacağı sorulduğunda ise net bir şekilde tamamen yanıtını verdi. Almanya 2023 yılında aile birleşimi kapsamında yaklaşık 130 bin vize verdi. Vizelerin çoğu Suriye, Türkiye ve Hindistan vatandaşlarına tahsis edildi. 2024 yılına ilişkin veriler ise henüz Dışişleri Bakanlığı tarafından açıklanmadı. Spahn, CDU'nun sert iltica politikalarını bir kez daha vurguladı. Güvenli bir üçüncü ülkeden gelenlerin Almanya'da iltica hakkı yoktur. Çevremizde güvenli üçüncü ülkeler var. Bu nedenle kara sınırından gelen herkesi sınırda geri çevireceğiz, diye açıklamalarda bulundu. Avusturya'da ÖVP ile FPÖ koalisyon görüşmeleri bir süre önce başladı. Avusturya Özgürlük Partisi'nin Genel Başkanı Herbert Kickl, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu anki medya haberlerinin halkı endişelendirmemesi gerektiğini belirterek partisinin verdiği sözlerin arkasında durduğunu vurguladı. Kickl, özgürlükçü bir hükümet altında emeklilik yaşının 65'in üzerine çıkarılması söz konusu olmayacak. 45 yıl sigortalılık süresi de yeterli olmaya devam edecek ifadelerini kullandı.
Almanya'da 35 yıl sigortalılık süresini dolduranlar 63 yaşında emekli olabilir. Ancak emeklilik için en az 3 ay öncesinden başvuru yapmanız gerekiyor. 2025 yılında Almanya'da emeklilik sistemi maaş artışları ve sosyal güvenlik düzenlemeleriyle yeniden şekilleniyor. Erken emeklilik planlayanlar için koşullar zorlu hale gelse de uygun stratejilerle daha avantajlı bir emeklilik dönemi mümkün. 45 yıl boyunca sigorta primlerini ödeyenler normal emeklilik yaşına ulaşmadan emekli olabiliyor. Ancak bu düzenlemede yaş sınırı 63'ten kademeli olarak 65'e yükseliyor. Örneğin 1961 doğumlu kişiler için bu sınır 2025 yılında 64 yıl 6 ay olarak uygulanacak. Yasal emeklilik yaşı doldurulmuş olsa bile emekli maaşı otomatik olarak bağlanmıyor. Emeklilik başvurusunun yapılması gerekiyor ve bu başvurunun emeklilik tarihinden en az 3 ay önce yapılması tavsiye ediliyor. 35 yıl sigortalılık süresini dolduranlar 63 yaşında emekli olabilir. Ancak bu durumda maaşta kesinti uygulanıyor. 1962 doğumlu bir kişi 2025 yılında 63 yaşında erken emekli olduğunda maaşında %13,2 kesinti yaşayacak. Örneğin brüt 1500 euro maaş hakkı bulunan bir kişi kesintiler sonrası 1302 euro emekli maaşı alacak. Bu tür emeklilik için başvuruyu tam 63 yaşında yapmak zorunda değilsiniz. Daha az kesintiyle emekli maaşı almak isteyenler 64 veya 65 yaşına kadar bekleyebilir.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan TV Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan TV. Utkan TV.
Avusturya'nın başkenti Viyana'da belediye seçimleri 27 Nisan'a çekildi. Avusturya Özgürlük Partisi FPÖ'nün Viyana Genel Başkanı Dominik Nepp, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Suriyeli geniş ailelerin hiçbir şey yapmadan tam zamanlı çalışanlardan daha fazla destek almasını eleştirdi. Nepp, paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Artık kimse Suriyeli geniş ailelerin hiçbir şey yapmadan tam zamanlı çalışan birinden daha fazla destek almasını anlayamıyor. Sabah erken kalkıp işe giden çalışan ve vergi ödeyenlerin, özellikle de Viyana'da yaşayanların cezalandırılması haksızlık. Aynı şekilde geçmişte katkılarını sunmuş ve şimdi az bir parayla geçinmek zorunda kalan emeklilerimize de bu haksızlık. Ben bu insanların desteklenmesi gerektiğini savunuyorum. Tıpkı kendi hataları olmadan zor duruma düşenlerin desteklenmesi gerektiği gibi. Dominik Nepp, açıklamasında çalışan ve emeklilerin haklarının korunması gerektiğini bir kez daha vurguladı.
Avusturya'da 290 Euro'ya kadar klima bonus için son şans. Şubat 2025'te ödeme yapılacak. Avusturya'da FPÖ ve ÖVP'nin tasarruf planları kapsamında klima bonus ödemelerinin kaldırılması planlanıyor. Ancak bu karar yürürlüğe girmeden önce birçok hak sahibi son kez yapılacak olan 290 avroya kadar olan ödemeden faydalanabilecek. Henüz yürürlüğe girmeyen tasarı 2025 sonuna kadar yaklaşık 2 milyar euro bütçe tasarrufu sağlamayı hedefliyor. Klima bonus ödemelerinde Şubat 2025'te yapılacak ikinci ödeme dalgasında 2 Temmuz 2024 itibarıyla şartları yerine getiremeyen yeni taşınanlar, Avusturya'ya yeni göç edenler ve 2024'te doğan çocuklara yaşanılan bölgeye göre değişen tutarlarda yetişkinler için 145 ile 290 euro, çocuklar için ise bu tutarın yarısı kadar ödeme yapılacak. Avusturya'da yaklaşık 20 milyon euroluk klima bonus hala hak sahiplerini bekliyor. Binlerce kişi bonuslarını teslim almadığı için ödemeler henüz yapılmadı. Hak sahipleri geriye dönük olarak 3 yıl içinde ödemelerini talep edebilir. Bunun için klimabonus.gv.at adresinden başvuru yapılması gerekiyor. Ödemeler doğrudan hak sahiplerinin hesaplarına aktarılacak. Klima bonus, çevre dostu davranışları teşvik etmek amacıyla uygulamaya konmuş bir sistemdi. Ancak FPÖ ve ÖVP'nin bütçe tasarruf planları doğrultusunda bu uygulama 2025 itibarıyla tamamen kaldırılacak. Şubat 2025'te yapılacak ödeme bu teşvikten son kez faydalanma şansı sunuyor. Hak sahiplerinin bu fırsatı kaçırmamak için gerekli başvuruları zamanında yapmaları öneriliyor.
Gümrük kapılarında saatlerce beklemeye son. Türkiye gidiş veya Avrupa dönüş yolculuğunuzda sizlerin yol asistanı olan uygulamamızda ülke ülke yol videoları, ülke ülke alternatif gümrük kapılarına gidiş ve dönüş yol videoları, gümrük kapılarında bekleme süreleri, bir tıkla gümrük kapılarındaki canlı kameralar, ülke ülke vignetler, ülke ülke petrol istasyonları ve daha fazlası için Utkan TV Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Utkan TV. Utkan TV. Utkan TV. Utkan TV. Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan TV'de.